Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi dokuzuncu mektup, ikinci kısım, Ramazan Risalesinden dördüncü nükte. Ramazan-ı Şerif'teki oruç, nefsin terbiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki: Nefis kendini hür ve serbest ister ve öyle telakki eder. Hatta mevhum bir rububiyet ve keyfe ma yeşa hareketi fıtri olarak arzu eder. Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor. Hususan dünyada servet ve iktidarı da varsa, gaflet dahi yardım etmiş ise, bütün bütün gasıbane, hırsızcasına nimet-i ilahiyeyi hayvan gibi yutar. İşte Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki, kendisi malik değil, memlüktür, hür değil, abddir. Emir olunmazsa en adi ve en rahat şeyi de yapamaz, elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır, ubudiyeti takınır, hakiki vazifesi olan şükre girer. Dördüncü nükte. <clears throat> Ramazan-ı Şerif'teki oruç, nefsin terbiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki:
Bu hikmet çok önemli.
Nefsin terbiyesine bak.
Evet. <clears throat>
Nefis kendini hür ve serbest ister ve öyle telakki eder.
Bir de oku.
Nefis kendini hür ve serbest ister.
Hür. Bütün semavi kitaplar, bütün şeriatlar nefsin taslit ve tahakkümünü kırmak için gelmiş. Yani, yani bunu çok ifade ediyoruz. <clears throat> Maneviyat yollarında nefsini tanımayan perişan olur. Belki helak olur.
Üstad Zeyli yazmış. Değil mi?
Evet.
Kendi meşref ve mesleğini dört adım. Çok kısa, çok net. Dört tane ayet almış. Birincisi, ilk ayet.
Fela tüzekkü enfüseküm.
Bu ayet almış. Nefsinizi temize çıkartmayın. Bu nefis. Allah şerrinden bizi muhafaza etsin. Nefsinizi temize çıkartmayın. Terbiye-i Kur'an'dan geçmemiş, İslami edeple müeddep olmamış nefsin davası uluhiyettir. İlahlık dava eder. İşte beşer tarihi, işte firavunlar, işte Nemrutlar ya. Sıfatı ihanettir. Yılan gibi. Ansızın seni vurur. Paralar ve parçalar. Bak, Uluhiyet dava ediyor bak. Üstad serkeş tabirini kullanıyor. Serkeş. Serkeş, baş kaldıran. Nefis, bakın. Ahmet'e, Mehmet'e, Hasan'a, Hüseyin'e baş kaldırır. Paradır, tarladır, bağdır, bahçedir, varlıktır, devlettir, servettir, menfaattır. Bunlardan dolayı aralarında ihtilaf olabilir mi? İnsanlar arasında.
Hırgür olur.
Hırgür olur. Ama nefis Allah'a karşı haddini aşar.
Ya.
Allah'a karşı baş kaldırır. Allah'a karşı ya. Dikkat edin. Kur'an'ın ilk suresi.
Bakara.
Kur'an'ın inen ilk suresi. İnnel insana leyadga. O kafire bakar ve baktırır.
İkra suresi.
Ya. Haddini aşar ya. Şimdi tabi <clears throat> nefsin o kadar meziyetleri var ki saymakla bitmez. Enaniyet var, gurur var, kibir var.
Ne istersen.
Ne ararsan var. Şimdi bir insanın üstadı şeytan olursa onun akıbeti vahimdir ya. Üstad ne diyor? Nefis şeytanı dinler.
Her vakit.
Her vakit dinler. Ondan ders alır. Onun için nefsin fıtratında ne var? Evet.
Kendini hür ve serbest ister.
Hür, serbest. Serbest ister. Boyunduruk altına girmek istemez. Hani o dağlarda yaşayan, terbiye görmemiş atlar var ya, onları yakalıyorlar.
Evet.
Onu terbiye etmek maharet işi. Herkesin işi değil.
Aylarca yani o işin tam şeyleri, uzmanları onun sırtına binmek için <laughs> Allah Allah üç ay, altı ay uğraşıyorlar. Sonra İstiklaliyet ve infirat. İlla benim dediğim olacak. Benim yediğim olacak. Benim giydiğim olacak. Benim fikrim esas olacak. Ben varsam her şey var, ben yoksam hiçbir şey yok. Bak, nefis tahakkümü kabul etmiyor ya.
Allah.
Bak, hep
Üste.
üstte. Derler ya zeytinyağı gibi.
Üste çık.
<laughs> Üste çıkıyor bu zalim ya.
<laughs>
Nefsini tanımak lazım. Bak cümleye bakın.
Nefis kendini hür ve serbest ister.
Hür ve öyle de öyle telakki eder bak.
Öyle telakki eder.
Kayda girmiyor ya. Şeriatlar niye gelmiş? Dedi ki bak, bütün şeriatlar nefsin tahsit ve tahakkümünü kırmak için gelmiş. Peygamberler bu mana için gönderilmiş. Evet.
Hatta mevhum bir rububiyet ve keyfe mayeşe hareketi fıtri olarak arzu eder.
Ama şimdi insanların rububiyeti hakiki mi? Hayır. Vehmi. Mevhum. Bu tarla benim. Bu ev benim. Bu saray benim. Bu varlık, bu kasa, bu devlet benim. Adam ekiyor, biçiyor. elli sene sonra ölüyor. Hani senindi? Hani? Kalkıyor oğlu. Baba öldü ya. <laughs> Ay, ay nefis. Nefis de için o da aynı. Babasının yolunda. Bu tarla, bu bağ, bu bahçe benim. O da elli sene, kırk sene ekiyor, biçiyor, o da ölüyor. Bu sefer torun kalkıyor.
Bura benim.
Bura benim. <laughs> Böyle kıyamete kadar devam ediyor bak.
Hakiki sahibini buldum ya.
Ha ya, bak. Demek tarla ne senin, ne dedenin, ne babanın. Mülk Allah'ın ya. Mülk Allah'ın ya. Mevhum rububiyetini hakiki rububiyet gibi algılıyor. Şimdi nefis kendi rububiyetini hakiki mülkiyet gibi anlasa ne aklına gelmiyor? Ölüm aklına gelmiyor. Ebediyet arzusu. Yüz bin sene yaşayacağım. Hiç ölüm hatırına dahi gelmiyor ya. Ya.
Hesap da aklına gelmiyor.
Ya.
Her türlü zulmü yapıyor.
Hesap da aklına geliyor, ya, yapıyor ya. Ya. Ya.
E, mülkiyeti, varlığı kendine nispet edince Allah'tan intisabını kesiyor. Ya işte teferrün ediyor, Firavunlaşıyor. Şimdi her insanın içinde yani bir kuvve var, bir de fiil var. Değil mi? Her çekirdeğin içerisinde bir ağaç olmak istidat ve kabiliyeti var mıdır? Vardır. Şarta tabidir. O çekirdek, değil mi, iklimini bulursa, ortamında açılırsa o çekirdekten muazzam, muhteşem bir ağaç çıkar mı? Çıkar. Bütün insanların nefsinde Firavunluğuna, yani Deccal, Süfyan, yani böyle Şeddat, Firavun, Şeddat olacak istidat ve kabiliyet var.
Şeddat.
Ama şarta tabi. Eğer haddini aşarsa, bir de ortam müsaitse, önü açılırsa, her bir insan bir Firavun olur, bir Şeddat olur. Bir Nemrut olabilir. Mümkün. Evet. Evet.
Bununla geçinme şeyi yok mu abi?
Hı? Nefsini kabza-i kahrına almak. Terbiye-i Kur'aniye ile Allah'ın ahkamına itaat ve inkiyatla nefis dizgini tutabilirsen, değil mi?
At gibi mi? Şey.
At gibi olur. Ama ne yapmak lazım? O jokeyler gibi atı böyle tutuyor, üzerinde yürüyor ya öyle. Evet.
Hatta mevhum bir rububiyet ve keyfe mayeşe hareketi fıtri olarak arzu eder.
Ya fıtrı yani bak. Yani acı bir şey. Yani yemek yemek gibi, uyumak gibi, dinlenmek gibi. Sanki onlar benim şeyim, benim vazgeçilmez vasıf ve sıfatım gibi telakki ediyor. O telakkiyle de nefis, bak bakın kendini aşıyor ya. Yani fıtratından taşıyor ya. Evet.
Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor.
Şimdi İslam tarihinde bu nefsin tasit ve tahakkümünün kurtarmak için çok metotlar, tarzlar geliştirilmiş. Bir kısım ulema demiş ki nefis azgın at gibidir. Üzerine binersen kaldırır, seni yere çalar, nefesini keser, işini bitirir. Metot nedir? Bunun yemini keseceksin.
Dizinin ferini azaltacaksın.
Arpa vermeyeceğim.
Arpa vermeyeceksin. Bak, bu yol caiz olsa bile hikmet ve hakikat noktasından nakıs ve noksandır. Atın arpasını kesersen o at Don Kişot'un atı gibi olur. Tak, tuk, lang, lung gider.
Evet.
Veya bazı zatlar demişler ki nefisten ziyade kalbin tathiri, tezkiyesi esastır. Nefis mertebeleri değil yani işte emmare, levvame, mardiye, efendim, mütmainne sayın yedi sekiz tane nefis mertebesi var.
Evet. Mutma, mutmainne. Radiye.
Onlar değil, kalbi uyanık kılmak. Bunun da yolu zikirdir, tesbihtir. Kalbin uyanıklığıdır. Bazıları da öyle demişler. Çok şeyler söylemiş. Ustad diyor ki, nefsin fenası değil, bekası matluptur. Ha, nefis azgın, azgın bir at gibidir. Ama köheylan özelliği de vardır. Sen çok iyi dirayetli bir jokey olursan, gemini takar, onu hedefe çok hızlı olarak götürebilir misin?
Gem takarsan koşturursun.
Götürebilirsin. Nefsin fenası değil, bekası. Yani cihazat-ı insaniyenin camiyetine medar bütün vasıf ve sıfatlar nefiste mündemiştir. Bu manada yani sadece uzlet, inziva, efendim az ye, az uyu, az konuş, cemiyetten tecrit manası değil. Bak, mahiyeti insanın bütün cihazatları cismaniyettedir. Demek ki camiyet sırrıyla yürümek, yani akıl, kalp, ruh, sır, hafi, ahfa ile beraber mehtaran gibi yürümek. İşte böyle bir yürüme noktasından nefsin nefesini kesecek hakikat ve marifet-i Kur'aniyenin ağırlığıdır.
Evet.
Esrar-ı Kur'aniyenin cazibesidir. İşte Risale-i Nur bu caddede gidiyor bak.
Nefsimi kandırdım da buna mı
Kan doyurmak, yani marifeti nefse yüklersen, kana kana hakikati Kur'an'ı içer, o manada rüsuyete çıkarsa, bak Üstad bunu kullanıyor bak.
kana kana işimi içirmek?
Ey nefsim diyor bak.
Ne? Ey nefsim diyor. Niye fedakarlıkta en geri kalmak istiyorsun?
En geri kalmak istiyor.
Bak, görev yüklüyor. Fıtratın ulviyetini, insanın kemalatını, vazifeye medar görev ve sorumluluğunu hikmet diliyle, hakikat lisanıyla Risale-i Nur beyan ettiğinden dolayı bak bir küheylan gibi marifeti Kur'ani'nin çerçevesi içerisinde sünnet-i seniyye ile yürüyen bir mümin nefsin taslit ve tahakkümünden kendini kurtarabilir.
<clears throat> Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor. Hususan dünyada servet ve iktidarı da varsa, gaflet dahi yardım etmiş ise,
Yani bunlar da bak hususan oku.
dünyada servet ve iktidarı da varsa,
Bak yani bak servet ve iktidar. Bak. Para, varlık, makam. Bunlar nefsine yapıyor? Şımartıyor.
gaflet dahi yardım etmiş ise,
Yani bir de ortam, gaflet bak. Peygamberimiz buyuruyor, ahir zamanda Aleyhisselam, ümmetim hakkında korktuğum iki şey vardır. Biri para, biri kadın. Ahir zaman ya. Biri para. Hemen alemini insan ne yapıyor?
değiştirir.
Bulandırıyor. Bulandırıyor.
Sizin bir şey vardı ya, masa, kasa, nisa mıydı?
Heh.
Üç şey.
Evet. Masa, kasa, nisa. Allah üçün de şerrinden ehli imanı muhafaza etsin.
<laughs>
Evet.
Dünyada servet ve iktidarı da varsa, gaflet dahi yardım etmiş ise,
Evet. Servet var, iktidar var. Bir de gaflet, yani özellikle ortam, bulunduğu ortam.
gaflet.
Bulunduğu ortamın, ortamın maddi ve manevi cazibesi vardır. İnsanlar yaşadığı bölgeyi, mahalleyi, yeri, muhiti iyi seçmesi lazım. Bazı yerler var ki bataklık gibidir. Oraya girdin mi nefesini keser, işini bitirir. Buna, bu nokta çok önemli. Evini nerede seçeceksin? Hangi ülkede, hangi şehirde, hangi yerde yaşayacaksın? Hangi işi birinci derece imkanı varsa tercih edeceksin? Hangi iş seni Allah'tan, imandan, yani şöyle bir tarif yap. Dünya nedir? Dünya tek kelimeyle hangi şey seni Allah'tan gafil bırakıyorsa işte o dünyadır. Bu para olur, mal olur, kadın olur, servet olur, şöhret olur. Olur.
Hangi şey, yani Müslüman burada murakabesini iyi yapması lazım. Hangi şey seni Allah'tan gafil bırakıyor ise, mahiyeti hakikati ne olursa olsun o nedir? O dünyadır. Evet.
Gaflet dahi yardım etmiş ise bütün bütün gasıbane, hırsızcasına nimet-i ilahiyeyi hayvan gibi yutar.
Yani gasp ediyor ya. Yani tefekkür yok. Yani bu rızık kimin? Yerleri gökleri emrime tahsis eden kim? Bütün kainatın nimetlerini benim başıma bağlayan kim? Bak, nefis gaflete girdiği zaman, şeytandan da ders aldığında nefis tefekkür unutur. Tahkik mesleğine girmez. Hoppa, meşrebi her tarafa kayıyor. İfrat, tefrit. İstikrara medar adım atamıyor yani.
İşte Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil, memlüktür.
Evet.
Hür değil, abdir. Emir olunmazsa,
İşte esas esas mesele bak, kulluğunu bilmek. Kulsun, tek kelimeyle kusursun, kusur. Kulluk kusurunu görmektir, kusurunu bilmektir. Az ve fakrını Allah'a karşı naks ve kusurunu bilme dirayet ve liyakatıdır kulluk. Evet.
emir olunmazsa en adi ve en rahat şeyi de yapamaz. Elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır, ubudiyeti takınır.
İşte Ramazan'da bak, su içemezsin, yemek yiyemezsin. Bazı kayıt ve kısıtlar geliyor ya. Bunlar neye göster? Bak, kulsun ve kusursun. Allah'ın emri çerçevesinde yürürsen saadet oradadır, istikamet oradadır, hayatı bakiye medar güzellikler oradadır. Keyfe maşa davranırsa o nefis dünyada da ahirette de Allah korusun belasını bulabilir.
Elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır, ubudiyeti takınır, hakiki vazifesi olan şükre girer. Bu abi nefis cümleden süfli, vazife cümleden alayı nasıl anlayacağız?
İşte bu anlatanlar nefis şey, süfli.
Ya.
Allah nefsimizin şerrinden, hayır şimdi karıştırma.
Bazen benden adam olmaz diye şeytan şey yapabiliyor.
Şimdi insan nefsini tanıyacak. Maneviyat yollarında nefsini tanımak lazım. Ama nefis bu. Bununla beraber bizim bir davamız var.
Evet.
Bir görevimiz var. Kulluk ciddiyeti, tebliğ ruhu, hakikati Kur'an'ı nefsinde yaşamak ve temsil etmek, dirayet ve liyakatı gibi ne, omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuş bir hizmet-i azime var. Bu hizmet-i azimenin kadir ve kıymetini muhafaza etmenin yolu nefsini kabza-i kahrına almak, nefsin tahsit ve tahakkümüne karşı uyanık olmaktır. İşte bu ders halkası, Risale-i Nur'un şu marifet sofrası bizi ne yapıyor? O manaya uyandırıyor. İşte ne kadar uyanabilirsek, ne kadar teyakkuzla kulluk ve tebliğ manasını ifa edersek, o derecede nefsin tahsit ve tahakkümünden kendimizi korumuş oluruz inşallah.
İnşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.